Ben çok ağrılarım vardı vücudumda, işte belimde, bir sürü eklem yerimde falan ağrılarım gitti. Nefesimi 2 dakika tutabiliyorum. Daha kendimi dinç hissediyorum.
Süper.
Çok daha dinamik <laughs> hissediyorum. Enerjim süper. Yani öyle. Çok güzel yani.
Maşallah.
Beynimin içerisindekiler dinginleşti. Yani onu son 3-4 günde dedim acaba yanılıyor muyum falan pişman. Böyle beynimin içerisinde işte bir takım nasıl söyleyeyim, beni üzenler diyeyim, kıranlar diyeyim, yoklar artık.
Şu parmağımın üzerinde aylardır egzama gibi böyle pütür pütür, kabuk kabuk bir şeyler vardı ve çok fazla kaşınıyordu. Bu hiç geçmiyordu. Kremler sürüyordum anca rahatlıyordu. Ama şu an geçti. Hiçbir şey yok, kaşıntı yok. Yani bu çok önemli benim için. Çok mutlu oldum.
Yani bir sakinlik, dinginlik geldi. Sırt ağrılarım ve omuz ağrılarım oluyordu. Benim her gün ovdurmam gerekiyordu. Onlar geçti. Gece uykularım düzeldi. Ve benim yüzümde son 2-3 yıldır böyle sivilceler çıkıyordu fazlasıyla. O sivilceler ilk 21 günden sonra yok oldu elhamdülillah.
Şimdi arkadaşlar dediği gibi bayağı bir bakış açım değişti. Yani hep sabretmiyor muyduk? Evet, sabrediyorduk, şükrediyorduk ama biraz daha bakış açım genişledi sayenizde. Rahatlık hissediyorum. Sırt ağrılarım vardı. Özellikle omuz bölgemde onları yok etti, gitti yani Allah'ın izniyle. Devam edeceğim.
Elhamdülillah.
Allah nasip ederse sizden RDT almak istiyorum hocam. Çok
Anladım.
Ben bir arkadaşın sayesinde katıldım buraya. Demoya ismimi yazmış, ondan sonra devam ettim ben. Ben aslında çok bir şey alacağımı ummayarak devam ettim ben buraya. Yani acaba diye devam ettim. Ama belki biliyorsunuz 19. gün arınmayla büyük bir ağlama yaşadım ben. Bu ağlamayla birlikte daha doğrusu aldıktan sonra nefes terapilerini bana arkadaşlar şöyle hitap etmeye başladı. Jöle gibi oldun Süreyya dediler. <laughs> Yani ben çok agresif, çok karşıya bir kelimeyi duyunca hemen cevap veren birisiydim. Şimdi bana diyorlar ki Süreyya jöle gibi oldun <laughs> sen diyor. Bir de benim geçirdiğim şeyler var. Önce babamı kaybettim, sonra eşimi kaybettim. Sonra yani uzun bir süreç oldu ama bu nefes terapileri bana çok iyi geldi. Ondan sonra ne diyeyim ben size? Tatlıyı çok seven ve ben Ramazan'da kilo alan ben iftarda artık tatlı yemiyorum. Bu benim hayatıma girdi. Bir de su içişlerim, su İçme şeylerim, ritüellerim diyeyim, çok değişti.
Tam yazmış. Benim ortam müsait değil. O yüzden söz alamıyorum ama çok daha sakinleştim. Çok şükür daha dinç oldum. Elhamdülillah. Nefes tutma kısmına başta yetişemiyordum. Size şimdi elhamdülillah sizinle beraber nefes tutabiliyorum. Harika, çok güzel. İnşallah devam edelim. Buna çalışmaya devam etmemiz lazım. Maşallah. Zübeyde Hanım yazmış. Allah razı olsun hocam. Bedenen, ruhen bir hafifleme hissettik. Ben anladım ki şifa arayışı çok, şifa sunan kaynak da çok. Ancak şifayı Allah'tan bilen, sürekli ona atfeden, kendinin farkında, sakin, dingin bir hoca gerçekten huzur veriyor. Yolunuz bahtınız açık olsun. Allah razı olsun. Ne güzel dua etmişsiniz. Rabbim cümlemizin yolunu bahtını açık etsin. Şimdi kendini tamamen gevşet. Hiçbir şey düşünmeden sadece karnına odaklısın. Nefes alışverişini izliyorsun. Gözlerini kırpmadan ufuk çizgisine bakıyorsun. Ve şu an gözlerinden simsiyah bir şeyler ufuk çizgisine doğru akıp gitti. Peki, bu akşam yapmaz. Özellikle gözünde sorun olan arkadaşlarım, göz ağrısı, işte özellikle miyop, hipermetrop, her ne olursa olsun astigmat, gözlerinizi kuvvetlendirmeniz, gözlerde kaslarımız var ya, çok hızlıca göstereceğim birkaç şey, bunu yapabilirsiniz.
Var hocam.
Tavsiye etmiştiniz, bunu yaptım 2-3 gün. Gözlerimde bayağı bir rahatlama oldu fakat tam gözlüksüz göremediğim için bunu tekrar takıyorum. Bu sefer geri mi dönüyor diye merak etmiştim.
Yok, merak etmeyin, geri dönmüyor ama egzersiz yapmaya devam edin. Tabii bazen güçlü duygular olur.
Tamam.
Gözde RDT ile çalışmayla düzelen oldu. Gözlük bırakan danışanım da oldu ama göz hakikaten çok birikim duygular. Gelecek kaygıları miyopa sebep oluyor. Görmek istemediğiniz birileri varsa çevrenizde, git gözüm görmesin derseniz bakın yakını göremezsiniz. Hipermetrop olur. Tedirginlikler eklenince astigmat oluyor. Hani burada da duygular var ama göz kaslarınızı kuvvetlendirmek çok rahatlatır. Bugün 21. günümüz. İnşallah nice 21 günler göstermek nasip eylesin Rabbim. Cuma günü dualarında makbul zamanı.
Güzel günler çabuk geçiyormuş hocam. Ne çabuk geçti 21 gün.
Her gün öyle çok çabuk geçip gidiyor ya. Doğru.
Allah razı olsun. Gerçekten öyle.
Cümlemizden inşallah. Cümlemizden inşallah.
Sağ olun.
Bu arada
Allah razı olsun. Sayenizde ben Ayşe Hanım dediği gibi suyu hayatıma kattım. Ben de hiç su içmezdim. Uyku uyuyamazdım biliyorsunuz. Sayenizde uykum düzene girdi elhamdülillah. Geceleri artık kafaya hiçbir şey takmadan rahatça uyuyabiliyorum. Geçmişte takılı kalarak yaşıyordum biliyorsunuz.
maşallah.
Onu bıraktım elhamdülillah. Daha pozitif bakmaya başladım her şeye. Sizin de tabirinizde yüzüm asıktı. <laughs> <laughs> Yüzüm gülmüyordu. Yani farkında değildim ama ben bunu öyle diyordu karşıdaki insanlar, beni görenler. Yüzüm gülmeye başladı çok şükür. Asık suratlı değilim artık. <laughs> Elhamdülillah.
Sana teşekkür ediyorum abi.
Allah razı olsun.
Yani hakikaten yoldan çıkmak üzereyken sen çıktın karşıma. Tekrar yola girdim. Yani bunların hepsi bir bütün.
Elhamdülillah.
Yazdığınız şeylerin hepsi bir bütün. Denge de oradan geliyor zaten. Bizim de bu hayatta, bu kainatta zerre kadar bir yerimiz varsa zaten yerimiz daha önce belirlenmiş. Onun farkında olarak yaşamamız lazım. O dengenin ne yapması lazım? Bunları öğrendikten sonra hayat zaten huzurlu oluyor. Hayat mutlu oluyor. Hayat sağlıkla devam ediyor. Bereket içinde oluyorsun. Mucizeler içinde yüzüyorsun zaten. Yani şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Teşekkür ediyorum sana. Çok
Bütün arkadaşlarımızın genel anlamda söyledikleri kendilerini toparlamak, bir farkındalık oluşmuş, hem fiziksel açıdan hem maddi manevi. Şu dikkatimi çekti. Siz çalışmalarınız sayesinde aslında bizi bir nevi bir şeyleri nasıl diyeyim, hani iktirmek için, böyle bir şeylerin ucundan tutmak için bir heves getirmişsiniz aslında.
Bu arada korona olduğu için de 83-700 kilo oldum. Sigara içiyorum, antidepresan kullanıyorum, mutsuzum. Yani böyle sıkıntılarım var. Siz de biliyorsunuz, duygu terapisinde anlatmıştım. Sağ olsun Havva Hanım tanıştırdıktan sonra sizinle tanıştım. Öncelikle pek ümitli değildim. Dedim ben bunu 2-3 gün sonra bırakırım çünkü mutsuzum. 1-2-1-2 derken şu anda 78-800 gramım. Nefeslerimi alabiliyorum. Ben 500 metre gidince tıkanıyordum. Hiç nefes alamıyordum. Giderken benim de bir siyatik gibi bir şey vardı. Doktora gittim, siyatik var. Azıcık gideyim duruyordum, yürüyemiyordum. Bir adım atamıyordum. Yani o kadar kötüydüm. Nefesim tıkanıyor, belim ağrıyor. Ben bittim artık, ben öleceğim dedim. Yani bugün yarın ben ölürüm diyordum. Ama nefes beni açtı. Belimdeki ağrı gitti. İlk ayak masajı yaptırırken size söylemiştim. Hocam ayağımın altında bir ağrı var. Çok kötü. Benim topuk dikenim, ayağımın altındaki o baskı, ağrı. Yani ne anlatayım, ne anlatayım. Her şeyde şifa buldum. Yani sizi tanıdığıma o kadar seviniyorum ki. Siz benim kardeşimsiniz. Ben kardeşlerimden, ailemden sıkıntı yaşadım. Siz de Allah'ın izniyle şifa buldum. Allah ömrünüzü
İstemiyorum, veda konuşması istemiyorum. Çünkü bundan sonra adım adım peşinizdeyim. O güzel yürekli eşimin, canım. Ya bundan sonra benden kurtuluşunuz <laughs> yok. Mümkünü yok.
Başımızın üstünde yerin var ablacığım. Allah'ın izniyle beraberiz inşallah.
Her şey için çok teşekkür ederim. En başta çok yalnızlık duygusu çekiyordum.
Benim senden 2 yaş küçük oğlum var yurt dışında. Bazı nedenlerden dolayı gelemiyor. Ben gidemiyorum. Bu virüsten dolayı da ben gidemedim. Her gece ağlıyordum. O ağlamalarım bitti.
Elhamdülillah.
Gece uykulardan uyanıyordum. Ya böyle bir üzüntüyle uyanıyorum. Yani normal bir uyanma değil. Üzüntüyle uyanıyordum. Bir 5 dakika, 10 dakika oturuyordum, tekrar yatıyordum. Ama bu gece 3 kere, 4 kere oluyordu. Şimdi uykularım düzene girdi. Erken yatıyorum, erken kalkıyorum. Allah razı olsun.
Şey
Cümlemizin inşallah.
İnşallah.
Diyorum. Helal edin hakkınızı, görüşelim.
Hoşça kalın.
Helal olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Güle güle, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı günler.